Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E F C çekiyorum. Kuzenim de var yanımda.
Arkadaşlar bende telefon yok ama kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Hemen takımımı göstereyim arkadaşlar.
Miraç'la ara sıra değişebiliriz ya, yarı.
Hı hı, yarı yarıya. Arkadaşlar benim YouTube kanalım vardı, gitti.
Arkadaşlar ben sildim. Neydi E F C'yi yükleyeceğim, yüklemeyeceğim hatta.
Yüklersin ha?
Yok yok.
iki üç oynarız. Yüklersin. Yükler arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, kalede Lunin. Sol bekte Jordi Alba. Stoperde Bonucci. Thiago Silva var diğer stoperde. Sağ bekte Lucas Vazquez var. Beylik var orta sahada yüzlük. Bellingham var doksan altılık.
Job Bellingham.
Jude Bellingham.
Job.
Nasıl Job oğlum ya?
Job Bellingham.
Boş ver tamam. Mikel Merino var arkadaşlar. doksan altı yaptım. doksan dört geldiydi bana. Ronaldinho var, parayla aldım. Pele'yi görevlerden yaptım. Messi'yi de paketten çıkarttım. Yedeklerde Havertz, David, Brozovic, Dubravka, Barak, Muniain, Anthony Silva. Yedekler full seksen yedi zaten, buradakiler kötü olan. Arsenal arkadaşlar. Hemen oynayalım. iki dakikaya geliyoruz. Geldik arkadaşlar. <clears throat> Real Madrid'de Arsenal karşı. Arkadaşlar ilk yarı bende, ikinci yarı Muhsin Can'da, kuzenim benim.
Evet. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. İlk videomuz olduğu için beş like, yo on like, beş, üç abone.
Ben istemiyorum da kaç like atarsanız. Bakayım doksan beşlik. Ben de doksan altıyım.
Çok da sağlam değil.
Bence de. Atağa çekiyorum hemen. Pele'den başladık. Pele Bellingham'a.
Yok benim ya.
Oğlum internet. Oha. Mbappe.
Arkadaşlar şimdi ben ben de maçı yöneteceğim.
Sıkıntı etme.
Sonra ikinci yarı olunca da ben oynayacağım.
Oha hocam.
Miraç maçı yönetecek şimdi. Joao Felix. Mikel Merino araya girdi.
Mikel Merino.
Job Bellingham verdi Pele. Pele. Şimdi Pele.
Eskilerin kralı. Oha.
Szoboszlai aldı, verdi.
Atak yapıyorum ama tamam.
Şimdi atak şansı.
Jordi Alba.
Jordi Alba aldı.
Beylik.
Beli.
Oha.
Bailey.
Şimdi Szoboszlai aldı.
Bonucci, Mbappe, Thiago Silva, Mikel Merino.
Mbappe. Thiago Silva araya girdi. De Jong. Şimdi Mikel Merino aldı.
Oğlum ya.
Tchouaméni verdi şimdi Mbappe. Mbappe de Salah'a verdi.
Mbappe.
Sa şimdi Jordi Alba aldı.
Jordi Alba.
Jordi Alba verdi Pele.
Oğlum hayır, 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 hayır. Hayır ya.
Pele.
Oğlum kaptırmadım.
Pele.
Kaptırmadım, kaptırmadım, kaptırmadım.
Pele. Pele. Eskilerin efsanesi. Pele.
Hayır.
Eskilerin efsanesi.
Kaçırdım.
Pele o nasıl bir hata Pele. Şimdi Belek.
Salah aldı.
Salah aldı. Şimdi Lucas Vazquez aldı. Verdi Bellingham. Şimdi Pele. Mendy. Verdi De Jong. Karşı atak şansı. Şimdi çok güzel bir pas ama taç.
Hemen şaşırtmaca yapalım.
Şimdi Lucas Vazquez.
Hmm.
Şimdi taçını kullanacak.
Oğlum yanlış yere attı.
Şimdi Pele Chiellini araya girdi.
Oha.
Verdi Szoboszlai.
Kuş.
Şimdi Mikel Merino araya girdi. Ee, Mbappe Messi'ye verdi. Chiellini aldı. Şimdi Joao Felix karşı atak şansı. Lucas Vazquez izin vermiyor ama Joao Felix'ini aldı.
Yapma.
Lucas Vazquez verdi Mikel Merino. Bellingham. Joao Bellingham.
Almam lazım.
Şimdi ilk yarı bitti.
Al ikinci.
Şimdi Miraç maçı yönetecek.
İkinci yarı başlıyor.
Şimdi gol gelecek mi?
Cristiano Ronaldo oyuna girdi.
Biz de yedeklerden birilerini koyak.
Hayır lan sokma, boş ver.
Çok
Dur dur. Kim başlıyor?
Mbappe başlayacak.
Mbappe pasını attı. De Jong. Salah. Jordi Alba. Ee, Bonucci. Ronaldinho. Ronaldinho Belek'e. Belek Mikel Merino'ya atak yapıyorlar. Dışarıya attı. Yapma. Lucas Vazquez. Melih yapma. Oğlum diğer oyunu sen oyna.
Arkadaşlar Miraç'ın kardeşi
Diğer oyunu sen oyna. Oğlum çok kötü attın.
çok kötü attık.
Oğlum bir tane ataydım var ya.
Bir şey olmaz.
Uzatmalara gitmiyor. Senin var ya tam.
Arkadaşlar ses gelebilir.
Ben şimdi başlayacağım ya. Ya durmuyor.
Attın mı?
Hayır, atamadım daha.
Ver.
Dur bekle. Aha.
Kaçtı.
Adamlar attı. Şimdi ben kullanacağım.
Ya Barlak. Oğlum hadi bir tane yat, yapıştır ya.
Düzgün vurun ya.
Oğlum sert şut çekme.
Plase vurdum.
Bence sıfır sıfır.
Adam zorluyor ya.
Bence de.
Kolay dedik.
Zor çıktı. Oğlum e, burayı sal. Kendisi oynasın, sen koşmaya baş. Atmadı.
Lunin.
Lunin zor zamanlar için
Uzaklaştırarak da gol atmasın adam.
çok zıpladı. Sen az zıpladın. Şunu sal.
Hayır.
Sen koş, kendisi alıyor. Bekle. İki hedefe bas.
Ya otomatik oynasın. Ben böyle oynayacağım.
Aha bas.
Aha.
Oğlum otomatiğe salma.
Böyle otomatiğe kalsın.
Bak Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho faul yapacaklardı. Ronaldinho bir daha topu aldı. Pele, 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 Pele. Pele aga be. Olmadı.
Ama faul var.
Faul mü? Brian girdi.
Kime? Faul kime?
Onlara değil mi?
Onlara ya.
Hoca da onlara veriyor full.
Vallahi ya.
Gel.
Uzatma var mı?
Hayır yok oğlum bunda.
Uzatma oluyordu bazen.
<clears throat> Yok. Neymar Junior.
Arkadaşlar ya.
A Alkışlar merhaba.
Adam çok zorladı.
Bayağı zorladı. Atacaktım da Pele kaçırdı.
Hmm. Ben de çektim de Black, Black kaçırdı.
Oğlum zor ya.
Hmm. Arkadaşlar İtalya'ya karşı Arsenal. Karşı takım da iyi gözüküyor.
Pepe. Karşı takım Pepe. <laughs>
Kupası daha yüksek.
Kupaya değil. Oynamaya bakarız kardeş.
Biliyorum. doksan dört.
doksan dört. M F Messi var.
Kolaydır bence bu.
Kolay deme. Bizi yenebilir.
Yo, bu sefer defansları boş kalır adamın.
Bence de.
Ofansif oynar.
Ben full atak oynuyorum zaten.
Atak, atak oynayan arka taraf boş kalıyor.
La oğlum bir şey olmuyor ondan la. Lucas Vazquez.
Arkadaşlar en sevdiğin, en sevdiğiniz oyunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Benimki E F C ve Nus Bravo.
Benimki Minecraft ile D L S yirmi dört.
Kayamadım lan. Oğlum geliyorlar. Oha.
Minecraft ile D L S yirmi dört benimki.
Atakları güzel ama.
Hmm.
Pele, Pele top aldı. Ananı ya.
Küfür etme.
Küfür değil. Petit oğlum bunlarda full aynı çalım var. Alırım kardeş. Messi ile atamazsın.
Jordi Alba.
Benim Messi'm daha.
Jordi Alba.
Oğlum pasa basıyorum olmuyor.
Şimdi Mascherano. Mascherano güzel bir şey.
Gel bir de suratını sıç.
Lunin. Lunin. Şimdi verdi Bonucci.
Oğlum senin ben ayağını.
Jordi Alba'ya çarptı verdi.
Ronaldinho, Pele.
Ronaldinho.
Oğlum.
Ronaldinho çok açtı Laporte. Şimdi Messi.
Oğlum bak beni çıldırtmayın lan.
Thiago Silva aldı. Verdi Ronaldinho.
Ronaldo yine. Pele, Pele.
Pele.
Ana. Oha.
Pele çalım atamadı. Şimdi Kudüs, Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs.
Koş.
Bonucci araya giremedik. Muhammed Kudüs.
Oğlum ikili dalın.
Muhammed Kudüs girdi araya. Bonucci aldı.
Bonucci. Jordi Alba.
Jordi Alba çarptı topa, sekti top Mascherano'ya düştü. Şimdi Ronaldinho.
La oğlum tam pas atacağım geliyor bana.
Laporte. Şimdi Laporte.
Aha aldı.
Bonucci'ye verdi yanlışlıkla Ronaldinho. Şimdi
Bana verirsen faali adamsın.
ve faul.
Aha. Şimdi elime düştü.
Bonucci kullanacak. Bonucci. Kanada kullanmak istedi.
Oğlum gitme oraya ya. Lan Ronaldinho başka yere gidiyor.
Laporte aldı. Şimdi em, Mikel Merino, Fernando Torres, Fernando Torres çok iyi kaydı ve aldı topu.
Pas. Aha aldım. Pele.
Pele, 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 Pele gidiyor Messi, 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 şut ve dışarı.
Pele abedi. Uy uy. Pele. La Messi, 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 Messi. Neyin? Aha. Elinden gittiydir inşallah.
Messi çok güzel şeyler yapıyor Messi.
Aga be.
Messi sen ne yapıyorsun Messi?
Messi ne Messi.
Bu adam neyin nesi?
Bu dur lan. Ben bunu oynayacağım. Oğlum tam Pele atıyordu. Dur. La dur dur. Aha aradan geçtim.
Arkadaşlar linç verdim linç.
Aradan geçtim.
Bana vermeyin linç.
Yok lan. Bu sefer de ben oynamak istiyorum. Aha, aha, aha yakaladım.
Sana bir daha video çekmeyeceğim.
Aha yakaladım. Aha yakaladım. Yapma.
Video çekmeyeceğim. Söz iki gol atacağım.
He atarsın.
Ver atayım.
La bir sağ. La oğlum.
Ver gol. Al gol atacağım.
Ananı. Yo. Hocam ben bu kudusu var ya. Dur. Nereye atıyor çocuk? Oha hocam. Sen ne yapıyorsun? Diğer oyun sen oynayacaksın.
Öbür maçı full ben oynayacağım.
Tamam. Ben ne diyorum sana? Pele yapma. O Pele. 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 Hocam penaltı.
Penaltı.
Hocam penaltı. Penaltı.
Kırmızı kart yedi adam.
Ortaya ortaya vur. Hadi yersin inşallah. Yes. Beyle Colombo.
Penaltıların kralı.
Hıyar yemenin kralı.
Yavaş vurdum ha. <laughs>
Oğlum ben vursam kaplumbağa vuruşu.
Böyle işte kayarsanız görürsünüz gününüzü. Adam sinirlendi herhalde. Oo!
Adam iki kişiden yarma.
Ne yarması oğlum çalım.
Adam tek başına gidiyor oğlum.
Oo! Atmaz onu. Değil mi Lunin? Değil mi kardeşim? Ka Oo oğlum ne yapıyorsun sen?
Adam iyi geliyor, atar belki.
Belki o da. Tabi attırırsam. Yavrum. Oha.
Sen şut çekmeyecektin.
E ne yapayım oğlum, oradan yavaş çekemezdim.
E oğlum normal plase deneseydin.
Plase olmazdı. Aldın. Bu beylik.
Adam çok sinirlendi.
Bellingham as çok alıyorlar topu. Aldım. Bonucci. Lucas Vazquez Messi ile adam şşş, takım arkadaşı. Hayır attırmam. İki dakika.
Sen, sana sen oraya bir faul yaptın biraz.
Nereye?
Adama üç kişi dalıyor.
Bak ben resmen.
Arkadaşlar bu maç full bende.
Lah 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 lah.
Hadi baba.
Oğlum yemiyorlar. Defansı. Bir de ben Pro iki miyim ne? Bir şey öyle. Pro birim herhalde. Euro kazan. Pro ikiymişim.
Arkadaşlar daha fazla çekmemizi istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın.
Var. Minecraft. Minecraft.
G L S.
Yok. No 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 no.
Niye?
Bana yüklenmez. Kardeşim ben E S'ciyim. Buyur.
Arkadaşlar artık full bende.
Bak inşallah atarsın. Ben sana onu diyorum. İnşallah atarsın. Penaltı kazan. Kendini yere at. Aa hocam.
Aha doksan sekiz doksan sekiz doksan sekiz.
Abo.
Nane yiyeceğiz.
Full doksan sekiz.
He.
Adam bir yüzlük vardır.
Bu adamda Vieira vardır.
Yüzlüktür bence adam. Adam doksan altı çıktı. <laughs> Şaka lan.
doksan dokuz.
Onunu yere bak.
Vieira var dedim.
Musinca sen bittin. Atağa çek atağa.
Çek.
La oğlum şunu elinden çek bırak. La bırak.
Ha, tamam çek.
La çekilmiyor işte, dokunmaman lazım. Dokunmaman lazım diyorum. Çektim okey.
Ha senin yapacağın işi.
Pardon. Oo hızlı başladık.
Kim atamaz dedi lan? Kim atamaz dedi?
Oha!
Pele attı oğlum.
Oha!
Kim atamaz dedi lan?
altı dakikada. Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben?
Demek ki sana benim futbolcuları vermek lazım. Kendinkini de atamıyorum var ya. Harbiden atamıyorum. Messi kimin neyin nesi? Hayır yapma.
Offside, offside.
Yapma. Offside değil kanka. Yersin benim bunu.
Ya dur dur.
Adam sana fena...
Çevirmeye çalışacağım.
Ah.
Arkadaşlar ben e, böyle...
Oğlum şununla oyna la azıcık. Allah Allah.
Ya ne oluyor?
Telefon oldu kardeşim. İnşallah bu çok izlenir de. Hadi. Oğlum yanlış yere. Oradan bir rovaşata gelir mi? Hocam.
Ya oğlum.
Oğlum, adam, oğlum adamlar senin boş alanını yakaladı. Bir daha mı plase?
Hmm.
Denedin olmadı.
Ya oğlum. Bu adam çok hızlı çıkıyor. Offside var. Offside yok.
Messi! Oğlum hayır. Hayır boş orası. Pas at. Pas at.
Gol.
Nasıl ya? Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs>
Messi neyin nesi bu adam ya?
Aha.
Kim o ilerideki? Messi!
Messi.
Messi!
Messi.
Messi! Oğlum öyle vurmayacaktın işte ya. Oğlum yakından gireceksin. Senin ben bir röveşata, röveşata.
Yakından girersem de kaleci çıkıyor. Bu ya.
Yanlış yere vurdum. Kaleci kurtaracak. Ya da sen vuramayacaksın. Çok vurdun.
<laughs>
Oğlum sen çok yakından çok yükseğe vuruyorsun. Ben dibine giriyorum. Yavaşça dokunuyorum, bitiyor. Gol oluyor.
O sırada sıfır sıfır kalan sen.
Ya, bir sıfır yendim. Sen bir birsin şu an. Penaltılara gider mi lan bu maç?
Bilmiyorum.
Has. Adam penaltılar demedi.
Ben bu offside.
Adam penaltılar demedi.
Yes.
Lunin zor günler için burada bebeğim. Hadi. Bu ne oğlum?
Oha.
Hayalet geldi.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır olamaz.
Hayır. Hayır.
Oğlum penaltı yapalım.
<laughs>
Oha.
Kapıyı aç lan.
Ödüm patladı.
Ya oğlum ya.
Ne oldu, yedin mi?
Yedim. Hem de bana faul yaptı.
Nasıl?
Adam beni aa şuradan şuraya uçurdu ya. Vallahi ya. Faulle golü attı. Ay ben böyle hocamın tamamını tövbe tövbe.
Hadi atarsın. Sen Cristiano Ronaldo'sun. Rövaşata çekmiş adamsın.
Ha.
Messi'nin nesi bu adam yavrum?
Ya oğlum oynamayı mı bilmiyorsunuz?
Rus bu Rus bu. Küfür yok değil mi?
Yok.
Adam üçü atıyor. Atamaz şimdi lan. Allah'tan penaltı olmadı. Lunin tutamaz bu arada. Çok verme. Has. Atamazsın değil mi? Atamadım. Has.
Aa Pele.
Yavaş vur.
Gol.
<laughs> Ki bunlar geliyor.
Pele.
Plase. Pele.
İnşallah dakikayı tutarız.
yirmi dakika yok otuz dakika ananı. otuz dakika rahat oynarsan gol yemezsen çok iyi. Bir de gol atarsan.
Hı.
yirmi dakika kaldı.
Oha. Adam çok hızlı oynamaya başladı. Ben böyle uzaklaştıracağım.
Uzaklaştır. Ben de adam eline alırsın. Kaleciden alıp ataydın. Of. Sen ne yapıyorsun? Oğlum adam attı la.
Uzaklaştır. Topu bile ben indirdim lan.
on dakika. on dakika. Hayır bir dakika.
Kayacağım.
Bir dakika. Yes.
Uzatma.
Yok.
Ya uzatma yok.
Kaç dakika oldu? Bitiriyorum videoyu. Of. Bebeğim.
Arkadaşlar ne maç oldu ama.
Paç.
Maç.
Maç.
Paç.
Paç.
Arkadaşlar hepinize bay bay.
Sen iki peleyle atmışsın.
He. Pelle pelle.
Pala pala mane mane. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Size başka videolar da atacağım. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.